Merhaba gençler, bendeniz hocanız. Bu videoda Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye geneli 3. denemesinin Türkçe çözümlerini yapacağız. Çok güzel sorular var. Hiç vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz oldukça güncel bir soru. Sanırım herkes takip etti. Herkes bu konuyla bir şekilde bilgi sahibi. Peki sorumuz ne diyor? Sorumuz diyor ki bu parçada numaralanmış boşluklara düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Okuyalım. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda Alper Gezeravcı tarafından gerçekleştirilen 14 deney arasında mikroalglerin uzay ortamında büyüme yeteneklerinin ölçülmesine yönelik bir deney de yer aldı. Tamam. Karbondioksiti diğer bitkilere nokta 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 daha verimli şekilde oksijene çevirebilen mikroalgler uzaydaki oksijen ihtiyacını karşılama nokta nokta bakımından gözlemlendi. Şimdi ne gelebilir? Şöyle bir eşleştirme yapalım. Mesela diyor ki ölçülmesine yönelik bir deney de yer aldı. Karbondioksiti diğer bitkilere nokta nokta daha verimli. Mesela diğer bitkilere göre daha verimli olur mu? Olur. Artı bıraktık. Bitkilere nazaran daha verimli oluyor mu? Oluyor. Oranla daha verimli oluyor mu? Oluyor. Kıyasla daha verimli oluyor mu? Oluyor. Aktararak hayır, bütünlüğü bozuyor. Bu olmaz. Eksiği verdik. Direkt eledik gençler. Şimdi devam ediyorum. İkinci boşluğa ne gelecek? Uzaydaki oksijen ihtiyacını karşılama nokta nokta bakımından gözlemlendi. Mesela karşılama ihtimali bakımından gözlemlendi. Olur. Özelliği bakımından olur. Potansiyeli olur. Gücü olur. Tamam, bu da artıyı hak etti. Şimdi geri üçüncü boşluk kaldı. Yani elimizde de 4 tane şık var. Acaba hangi üçünü eleyeceğiz bu son boşlukla? Okumaya devam ediyorum. Algler hem gıda olma hem atık suları geri kazanma hem de diğer bitkiler için biyogübre olma yeteneği sayesinde Uluslararası Uzay İstasyonu'nun ekonomisinde de büyük katkı sağlıyor. Şimdi dikkat et, tekrar okuyorum. Algler hem gıda olma hem atık suları geri kazanma hem de diğer bitkiler için biyogübre olma yeteneği bakımından. Yani birçok şeye faydalı olacak ve unutma atık suları geri kazanmada. Dolayısıyla buraya şimdi bakıyorum. Etkili ekonomisine de büyük katkı sağlıyor. Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu'nun etkili ekonomisine. Bu anlamsız oluyor, eksi bıraktım. Sınırsız ekonomisine katkı sağlıyor. Ya sınırsızsa nasıl katkı sağlayacak? Zaten bir mantık yanlışlığı olur. Bunu da ben elerim, eksi bırakırım. Sen soru işareti bırakabilirsin. Şimdi döngüsel ekonomisine bak, diyor ki tekrar bakıyoruz. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun hem gıda olma hem atık suları geri kazanma, döngüsel bir şeyden bahsediyor. Hem de biyogübre olma yeteneğini. Bak, döngüsel bir şeylerden bahsediyor. Dolayısıyla bunun olma ihtimali diğerlerinden çok çok daha fazla. Yakıt ekonomisine, yakıtla alakalı bir şey yok zaten. Bunu da eledik, bunu da elemiştik. Şu üçü arasında gençler döngüsel ifadesi buraya cuk diye oturuyor. Çünkü dikkat et, hem gıda olma hem atık suları geri kazanma hem de yeri geliyor bitkiler için biyogübre olma. Döngüsel bir ekonomisine katkıda sunuyor ifadesi net bir şekilde cevabı veriyor ve C'yi işaretliyoruz. Şimdi ikinci soru gelsin.
İkinci sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde seçmek, zaman, basit sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Bakıyoruz, seçmek benzerler arasından ayırmak, tercih etmek, tamam. Zaman bir iş için ayrılmış vakit, başı sonu belirlenmiş süre, tamam. Basit, zor olmayan, kolay anlamına geliyor. Şimdi öyle bir ifade seçeceğiz ki bu üç sözcük bu anlamlarıyla kullanılsın. Hemen baktım. Zaman içinde yorulan gözlerim. Şimdi zaman içinde peki ayrılmış bir vakit mi? Hayır. Mesela sınav süresi ya da zamanı bu kadar deseydim bu ayrılmış bir vakit olurdu. Dolayısıyla baştan bir kere kaybetti gençler. B'ye geçiyorum. Zamanı verimli kullanabilmek için kendisine basit gelen soruları seçiyor. Bak belli bir zaman var, süre var, kısıtlı bir zaman. Dolayısıyla bir iş için ayrılmış vakit anlamını karşılar mı? Karşılar, tamam. Kendisine basit gelen soruları seçiyor. Seçmek ne anlamda kullanılmıştı? Benzerleri arasından ayırmak, tercih etmek. Basit olanları tercih ediyor. Bu da tamam. Daha sonra da turlama yapıyor. Böylece daha fazla soru çözebiliyordu. Şimdi dikkat et, basit ifadesi vardı burada. Basit gelen sorular, yani zor olmayan kolay. Bu da karşılıyor mu? Karşılıyor. Hepsi buna uyuyor. Cevabın Bursa olması gerekiyor. Ama tabii ki diğerlerini de eleyeceğiz. Mesela neden C değil? Tekrar bakalım. Böylesine basit düşünceli. Basit düşünceli yani o insan için olumsuz bir şey söylüyor. Basit düşünceli, iyi düşünemeyen, mantıklı düşünemeyen anlamında baştan bir kere kaybetti gençler. Buradaki basit zor olmayan kolay anlamında. Hatta devam edelim. Bak hiçbir zaman beklenemez derken burada hayat boyu gibi bir anlam var. Bu da uymuyor mesela. Şimdi D'ye bakalım. Neden D olmaz? Zaman insanı basitçe yaptığı işleri yapamaz hale getirir. Yani kolaylıkla yaptığı, tamam bu olabilir ama zaman burada bir yaşam anlamında kullanmış. Zaman insanı basitçe yaptığı işleri yapamaz hale getirebilir. Yaşam serüveninden bahsediyor. Kısıtlı bir zamandan bahsetmiyor. Böyle bir anlam çıkmıyor. Eledik gençler. Peki neden E olmaz? Babam hiç yemek seçmezdi. Tamam seçmez. Peki bu benzerler arasında ayırmak mı? Evet olabilir diyelim. Sofra kurulduğu zaman, bak kurulduğu an, kısıtlı bir zamandan bahsetmiyor. Andan bahsediyor. Dolayısıyla bu da olmayacak. Bunu da eledik. Cevap Bursa. Hadi şimdi üçüncü soru gelsin. Bu parçada atmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır şeklinde bir soru var. Gençler bu tarzdaki sorularda metni okuyoruz. Oradaki atmak sözcüğünü görünce aşağıdaki şıklarla eşleştirip eleme yapıyoruz. Boşta kalan zaten cevabı oluşturmuş oluyor. Baktım. Toplantı yeter sayı olmayınca 2 hafta sonraya atıldı. Şimdi buradaki atıldı hangi anlamda? Ertelendi anlamında. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir işi ertelemek, ötelemek. E şıkkında var mı? Var. Eledim gençler. Devam edelim. Kimi geç duyurulmasını, kimi zamanlamanın yanlışlığını bahane ediyor ve suçu bir başkasına atıyordu. Başkasına yüklemek anlamı var. Bakalım sorumluluğu birine yüklemek. Bak D şıkkında gördüm, bunu da eledim. Devam ediyorum. Sonunda toplantı günü geldi. Gergindi insanlar. Yüksek perdeden konuşanlar da oldu. Fakat verimli bir toplantıydı. Nihayet özürler, affetmeler, yorgunluklar harmanından çıkıp arabamıza bindik. Dönüş yolunda otostop yapan bir öğrenci de güzergahımızdaki yurduna attık. Yani Ne demek istiyor burada? Bıraktık demek istiyor. Bakalım, götürmek, taşımak. Evet olur mu? Olur gençler. Devam ediyoruz. Üniversiteye hazırlanıyormuş. Psikoloji istiyormuş. Çok da başarılıymış. Fakat iki şık arasında kalıp da atınca hep yanlışa düşüyormuş. Atmak, sallamak, tercih etmek olabilir mi? Bakalım şıklara. Kestirerek, tahmin ederek yapmak ya da yalan ve abartılı söz söylemek. Hangisi? Tabii ki kestirerek, tahmin ederek yapmak, atmak demek budur. Buradaki anlamı. Dolayısıyla gençler bunu da seçtik. Eledik. Geriye C kaldı. C ile ilgili bir ifade bir anlamda kullanılmamıştı. C işaretliyoruz ve dördüncü soru gelsin diyorum. Yine çok güzel bir soru. Sorumuz diyor ki aşağıdaki araştırma sonuçlardan hangisi bu sorulardan herhangi biriyle ilişkili değildir? Hemen ilk önce şu öncülleri okumaya başlıyorum. Kediler tanımadıkları kişilerin bazılarına hiç yaklaşmazken neden bazı insanlara sokulup onlara kendilerini sevdiriyor? Birinci sorumuz buydu. İkinci sorumuz, kediler doğal felaketlerden önce ne gibi karakteristik hareketler sergiliyor? Bunlardan hangi anlamları çıkarabiliriz? İkinci sorumuz. Üçüncü sorumuz, kediler evde beslenmek için diğer hayvanlara göre niçin daha fazla tercih ediliyor? Dördüncü soru, kedilerle bir evi paylaşmak ne gibi faydalar sağlayabilir? Hemen şıkları okumaya başlıyorum ve bir eleme yapacağız. Tuvaletlerini yapıp üstünü kapattıkları, tüylerini de sürekli yalayıp temizledikleri için kedilerin evde beslenmeye uygun can yoldaşı olduğu saptanmıştır. Bak burada üçüncü sorunun cevabını vermiş olduk. Bir eşleştirme yaptık. B'yi okuyorum. Bazı kedilerin depremden önce yeri birkaç kez eşelediği, bazılarının ise hırçınlaşıp olağan dışı hareketler yaptığı, uzun süre bir yerlere saklandığı ortaya konmuştur. Diyor ki kediler doğal felaketlerden önce ne gibi hareketler yapar? Yani bunu şu iki ile eşleştireceğiz. Bunları elemiş olduk gençler. Cevapları var çünkü. Kedilerin fare, yılan, haşere gibi zararlı hayvanlardan evi koruduğu, bozulmuş gıdaları yemeyerek insanlara yol gösterdiği belirlenmiştir diyor. Yani bu da kedilerle evi paylaşmak ne gibi faydalar sağlayabilir sorusunun cevabı olabilir. Bunu da eledim gençler. Geriye D ile E kaldı. Devam ediyoruz. Pisi kelimesinin Yunanca'da ruh anlamına gelen pisiye'den geldiği, bu yüzden ona pisi pisi diye seslenildiği ve eskiden beri kedilerin egoya dahil ruha hitap ettiği ifade edilmiştir. Gençler şuradaki 4 sorudan bir tanesi bunun sorusu, yani bu cevabın sorusu olabilir mi? Olamaz. Soru işaretini bıraktım ve devam ediyorum. E. Kedilerin pozitif ve negatif insanları hissettiği, hiç tanımasa bile pozitif bir insana yaklaşıp kendini sevdirdiği, negatif insanlardan ise uzak durduğu tespit edilmiştir. Birinci soru. Kediler tanımadıkları kişilerin bazılarına hiç yaklaşmazken neden bazı insanlara sokulup onlara kendilerini sevdiriyor sorusunun cevabıydı E şıkkı. Yani gençler bunu da şöyle sürükleyip birinci soruyu işaretleyebiliriz. Bunu da eledik ama gördüğünüz gibi D'nin cevabı yoktu. Cevabımız D. Şimdi dördüncü soruyu bitirdik. Beşinci soru, yani yan tarafa geçiyorum. Diyor ki bu parçadaki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Okuyalım. Bahçe mobilyalarında teak malzeme, alüminyum, plastik rattan ürünler çok çok kullanılıyor.
Ama hiç değişmeyen bir eğilim var. Konfor. Aynı zamanda fonksiyonellik de, yani gençler fonksiyonellik ne demek? İşe yarar, işlevsel olmasını ifade ediyor. Konfora eşlik ediyor. Bu iki tercih sebebi bahçe mobilyası imalatçılarına da yön veriyor. Arz talep dengesi böylece kurulmuş oluyor. Yani özetle diyor ki evet diyor çeşitli malzemelerden mobilyalar üretilebilir. Burada konfor sağlanır. Yani konfor birinci önceliktir ama bununla birlikte fonksiyonel olması, yani işlevsel olması da mutlaka şarttır diyor. Peki fonksiyonel yani işlevsel olmasıyla ilgili bir anlam hangi şıkta geçiyor? Okumaya başlıyorum. A. Bahçe dekorasyonunda aydınlatmanın homojen olması, bahçenin bir yanında başka, diğer yanında başka renk ışık kullanılmaması önem arz eder. Şimdi bu cümlede fonksiyonellikle ilgili, yani işlevsellikle ilgili bir ibare var mı? Anlam var mı? Yok gençler, bunu eledim. B'ye geçtim. Bahçe küçükse görsel estetik geri planda, işe yarar olma hali ise daha ön planda tutularak ürün tercih yapılmalı. Bak işe yarar olma hali, işlevsel olması, işe yaraması, fonksiyonel. Dolayısıyla gençler burada anlam var, artı bıraktım. Bir de C'ye bakalım. İroko ağacı, kestane, rattan ve alüminyumdan üretilen malzemelerin dış mekanlara uygun olduğu ancak vernik ve cila kalitesinde ahşap malzemenin ömrünü uzattığı gözden kaçırılmamalı diyor. Peki fonksiyonellik var mı? Yok, eledim. D'ye baktım. Mobilyalarda kullanılan malzemelerden biri olan ve oturma gruplarında tercih edilen minderlerin su itici özellikte olması gerekir. Gençler işlevsel olması, işe yarar olması şeklinde bir ifade var mı? Yok gençler, geçtim. Bahçelerde ve balkonlarda şık, rahat bir yaşam alanına sahip olmak için öncelikli olarak yerleşim planı iyi kurgulanmalı. Yine gençler bir malzemenin işlevsel olmasıyla, işe yaramasıyla ya da fonksiyonel olmasıyla ilgili bir ibare yok. Bunu da geçtim ama tekrar söylüyorum. Bak diyor ki bahçe küçükse görsel estetik geri planda, işe yarar olma hali ise daha ön planda tutularak, yani fonksiyonel olması ön plana çıkarılarak demek istiyor. Fonksiyonellikle ilgili bir anlam geçiyor. Cevabımız Bursa. 5. soruyu da tamamladık. Şimdi gelsin 6. soru. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Okumaya başlıyoruz. Ankara'da bulunan Mogan Gölü dip çamurunun temizlenmesinin ardından yeniden canlıların yaşam merkezi olmaya başladı. İkinci cümle, Mogan Gölü dip çamuru temizleme projesi çerçevesinde Mogan Gölü'nden 3 milyon 500 bin metreküp dip çamuru çıkarıldı diyor. Şimdi hemen bakalım hangisi doğru birleştirilmiş şeklinde bir paragraf ya da cümledir diyelim. A'yı okuyorum. Ankara'da bulunan Mogan Gölü. Tamam. Mogan Gölü dip çamuru temizleme projesi çerçevesinde dibinden çıkarılan 3 milyon 500 bin metreküp çamurdan arındırılınca tekrar canlıların yaşam merkezi oldu diyor. Şimdi şuraya kadar her şey mükemmel gidiyordu. Bu çeldirici bir şık olarak karşımıza çıkmış. Ama bak yaşam merkezi oldu ama burada diyor ki yaşam merkezi olmaya başladı. İkisi birbirinden farklıdır. Dolayısıyla soru işaretini bıraktım. B'ye geçtim. Mogan Gölü dip çamuru temizleme projesi kapsamında 3 milyon 500 bin metreküp dip çamuru çıkarıldıktan sonra Ankara'daki Mogan Gölü'nün canlıları tekrar dönerek bu bölgede yaşamaya başladı.
Gençler yaşamaya başladı mı diyor? Hayır, merkezi olmaya başladı diyor. Yani yaşamaya başladı ifadesi burada tam olarak yukarıdaki şeyi karşılamıyor. Dolayısıyla bunu da elemiş oldum. C'ye geçtik. Mogan Gölü dip çamuru temizleme projesi çerçevesinde 3 milyon 500 bin metreküp dip çamurun çıkarılmasıyla dip çamurundan arındırılan. Bak şu cümle burayı kapsıyor. Tamam, devam ediyorum. Ankara'daki Mogan Gölü tekrar canlıların yaşam merkezi olmaya başladı. Evet diyor ki tekrar yaşam merkezi olmaya başladı diyor Ankara'da bulunan Mogan Gölü. Yani bunu karşılıyor mu? Karşılıyor. Şöyle tikimizi atalım. D'ye geçtim. Ankara'da bulunan ve canlıların yaşam merkezi olan Mogan Gölü'nün 3 milyon 500 bin metreküp dip çamurundan arındırılması Mogan Gölü dip çamuru temizleme projesi kapsamında gerçekleştirildi. Tamam ama tekrar canlıların yaşam merkezi olduğu şeklinde bir ifade olmadığı için bunu geçiyorum gençler. Tam olarak birleştirilmiş hali değil. Çünkü yukarıda ne diyordu? Tekrar yaşam merkezi olmaya başladı buradaki canlıların. Dolayısıyla bunu net bir şekilde elemiş olduk. E bakıyoruz. Canlıların tekrar yaşam merkezi haline gelmesi sebebiyle Ankara'daki Mogan Gölü'nün dip çamurundan arındırılması çalışmaları. Şimdi diyor ki canlıların tekrar yaşam merkezi haline gelmesi sebebiyle sanki dip çamuru temizleme işlemi başlatılmış. Bu bir kere baştan yanlış. Öncelikle çamurlar temizleniyor. Ondan sonra yaşam merkezi oluyor. Dolayısıyla bu baştan kaybetti gençler. Şimdi geriye ne kaldı? C ile A kaldı. Bak tekrar söylüyorum, A çeldirici bir şıktı ama sonunda canlıların yaşam merkezi olduğu ifadesi merkezi olmaya başladı ifadesiyle benzer değildir, yakındır ama ikisi bambaşka bir şey söylüyor. Bir tanesi olmaya başladı diyor, bir tanesi oldu diyor. Dolayısıyla farklılık var. A'yı da eledik. Cevap C gençler. 6. soruyu da tamamladık. 7. soru gelsin diyorum. Çok güzel bir soru. Bu soru da gerçekten çeldirici bir soru ama önemli bir detay var. Dikkatlice dinliyorsun, birazdan öğreneceğiz. Numaralanmış birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Okuyalım. Asurlular soylu, hür, köle, zengin, fakir ayrımı yapmaksızın herkesi zorunlu olarak katıldığı çok güçlü ve profesyonel bir ordu kurmuşlardır. Tamam. İkinci cümle. Asurlular M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren caydırıcı askeri güçleriyle üstünlüklerini diğer devletlere kabul ettirerek süper güç haline geldiler. Şimdi diyor ki hangisi söylenebilir? Tersten başladık. E. İkinci cümledeki açıklamayı karşılaştırmalı olarak ele alıp belirginleştirmektedir. Yani diyor ki ikinci cümlede ifade edilen açıklamayı birinci cümle karşılaştırıyor, bu şekilde ifade ediyor. Bir karşılaştırma söz konusu mu? Değil. Net bir şekilde E'yi eledim. Peki D ne diyor? İkinci cümledeki iddiayı çürüterek yeni bir bilgi ortaya koymaktadır. Hayır, ikisi birbirini destekliyor. Bir şey yapıyorlar, güçlü bir ordu kuruyorlar ki böyle her şeye hükmetsinler, çevresine hükmetsinler, süper güç olsunlar. Dolayısıyla gençler böyle bir çürütme söz konusu değil, eledim. C'ye baktım. İkinci cümledeki düşünceyi farklı örneklerle pekiştirmektedir.
Şimdi burada bir düşünce var. Aşağıda farklı örneklerle bir pekiştirme söz konusu? Hayır gençler, birbirini zaten bütünlüyor, destekliyor ama farklı örneklere yer verme şeklinde ifade doğru değil. Bunu da eledik, geriye A ile B kaldı çünkü bu birbiriyle karıştırılacak inanılmaz derecede çeldirici yüksek olan şıklardan oluşuyor. Şimdi A diyor ki ikinci cümlede ortaya konulan durumun gerçekleşme koşulunu açıklamaktadır. Yani bir şart vardır diyor. Peki süper güç haline gelmesi için ne gerekiyor? Güçlü bir ordusu mu gerekiyor? Böyle bir şart mı var? Evet, şart olabilir ama cümleyi tekrar oku. Yani biri oku. Asurlular soylu, hür, köle, zengin, fakir ayrımı yapmaksızın herkesin zorunlu olarak katıldığı çok güçlü ve profesyonel bir ordu kurmuşlardır. Asurlular M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren caydırıcı askeri güçleriyle üstünlüklerini diğer devletleri kabul ettirerek süper güç haline geldiler. Bunun şartı çok güçlü bir ordu kurmaları mı? Evet, sanki böyle anlaşılıyor ama böyle bir şart ifade edilmemiş. Burada böyle bir şart yok gençler. Dolayısıyla A'nın olma ihtimali çok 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 aza inmiş oldu. Peki B ne diyor? İkinci cümlede dile getirilen durumun gerekçesini belirtmektedir. Ya hocam aslında güçlü bir ordu kurmuşlar ki süper bir güç olmuşlar. Tam tersi. Yani ikinci cümle birinci cümlenin gerekçesi. Ama gençler TDK ne diyor? Bak burada aydınlanacağız. TDK gerekçe için şunu söylüyor. Bir şeyi gerekli duruma getiren, yapılmasına sebep olan şey. Bak tekrar okuyorum. Bir şeyi gerekli duruma getiren, yapılmasına sebep olan şey. Peki süper güç olmalarını sağlayan, bu duruma getiren şey nedir? Tekrar okuyorum. Soylu, hür, köle, zengin, fakir ayrımı yapmaksızın herkesin zorunlu olarak katıldığı çok güçlü ve profesyonel bir ordu kurmuş olmaları. Yani bu bir durumdur. Gençler aynı zamanda ikinin de gerekçesidir. Nasıl süper güç haline geldiler? Gerekçesine güçlü bir ordu kurmaları, herkesi bu orduya katmaları. TDK'nin bu açıklamasıyla birlikte bu tam olarak zihnimize oturuyor. Aydınlandık, yeni şeyler öğrendik ve B'yi işaretledik gençler. Gerekçesidir ikinci cümlenin. B işaretle ve 8. soruya geç bakalım. 8. sorumuz diyor ki bu parçada numaralanmış cümleler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gençler bu şekilde dikkat et. Mesela burada 1, 2, 3, 4 diye sıralamış metinde. Sonra aşağıda birinci cümleye bak, ikinci cümleye bak, üçüncü cümleye bak şeklinde bir soru mantığı var. Burada şunu yapıyoruz. Öncelikle şıkları okuyoruz. Mesela A diyor ki birinci cümlede bir çıkarım yapılmıştır. Hemen yukarı okuyoruz. Evetse artı, değilse eksi, zaten cevabı buluyoruz. Hemen okumaya başlıyoruz. Birinci cümlede bir çıkarım yapılmıştır. Bakıyorum. Depremin binalarda yarattığı enkazı kaldırmak makinelere, ruhlarda yarattığı enkazı kaldırmak ise insanlara düşüyor. Şimdi burada bir durum tespiti yapıyor. Peki çıkarım var mı? Yok. Çıkarım şudur gençler, unutma. Mesela Deniz Hoca'nın yüzü bugün gülüyor. Ha, demek ki bugün mutlu bir haber aldı. Videoları çok izlendi. Bak bu bir çıkarım yapmadır. Ama burada böyle bir durum söz konusu değil. Eksi verdim. Ver eksi.
Geçtim B'ye. İkinci cümlede parçanın bütüne etkisinden söz edilmiştir. Okuyalım. Psikologlara göre toplumsal iyileşmenin en hızlı yolu kadınların ruhlarını tamir etmekten geçiyor. Bak kadınlar parçadır. Diyor ki kadınların ruhlarını tamir edin ki onlar topluma olumlu bir etkide bulunsun, toplumun psikolojisi düzelsin. O zaman parçanın bütüne etkisinden söz ediyor ifadesi doğrudur, artı bıraktık. Geçtim C'ye. Üçüncü cümlede bir önceki cümlede dile getirilen yargının gerekçesine değinilmiştir. Hemen okuyorum. Travmayı atlatan kadın eşini çocuğunu da rehabilite ediyor ve bu iyileşme dalgası giderek sosyal döngüyü dengede oturtuyor. Evet, bu bir gerekçedir gençler. Bu gerekçeyi yerine getirirsen toplumun psikolojisi düzelir diyor. Dolayısıyla artıyı bırakmış olduk. Geçtim D'ye. Dördüncü cümlede bir sorunun çözümüne yönelik atılan somut bir adımdan bahsedilmiştir. Bakalım, deprem bölgesindeki kadınların iyileştirilmesi için çok ayaklı ve etkisi ülke sınırlarını aşan bir meşguliyet terapisi projesi hazırlandı. Evet, diyor ki bir adımdan bahsedilmiştir. Bu proje hazırlanmış, bir adım atılmış gençler, artıyı bıraktım ve geldik E'ye. Beşinci cümlede bir projenin konusuna ve amacına yönelik bilgi verilmiştir. Hemen okuyalım. Pilot il seçilen Osmaniye'den başlanarak dokuma ustası kadınların yönetiminde halı, kilim, heybe ve benzeri üretilecek. Böylece Anadolu kültürünün motifleri yaşatılacak, yaygınlaştırılacak ve gelir kapısı haline getirilecektir. Yani konusuna ve amacına değinilmiştir. Amaç da burada zaten ifade edilmiş gençler. Artıyı bıraktık. Artıyı bırakamadığımız şık A şıkkı, bir çıkarım yapılmamıştır. İşaretle A'yı diyebilirim. Aynı zamanda Bilgi Sarmal'ın bu Türkiye geneli denemelerini çok seviyorum. Çünkü her soru güncel bir probleme, güncel bir konuya değiniyor. Yine aynı şekilde bir soru karşımıza çıktı. İşaretledik A'yı ve 9. soru gelsin diyorum. Diyor ki bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangilerinde hem ünlü düşmesi hem de ünsüz değişmesi vardır? Ünsüz değişmesi ne olabilir? Kafalarımız hemen karışıyor. Yani burada yumuşama, benzeşme şeklinde sormamış. Birazcık kafamızı karıştırmak istemiş. Gençler, ünsüz değişimi bir benzeşme olabilir ya da yumuşama olabilir. Aklından çıkarma. Hemen bakalım hangisinde vardır. Şimdi çekirdeği. Burada gençler herhangi bir ünlü düşmesi var mı? Yok. Peki çekirdek, bak K sesi ek alınca ünlüyle başlayan yumuşamış mı? Yumuşamış. Yani ünsüz değişimi var ama burada ünlü düşmesi yok. Hemen biri eledim. Geçtim 2'ye. Noktacıktır. Bak gençler normalde bu dırdır değil mi? Peki ne olmuş? K'den dolayı benzeşmiş ve T olmuş. Yani burada bir ünsüz değişim var ama noktacıktır sözcüğünde bir ünlü düşmesi yok. Bunu da eledim. Geldik 3'e. Ayrılığa. Bak ayrılığın kökü nedir? Ayırmaktır değil mi? Ayırmaktan ayrılı olmuştur. Yani buradaki ı düşmüş, burada bir ünlü düşmesi var. Peki ayrılık derken buradaki K ne olmuştur? Yumuşamış, A alınca yumuşak G olmuştur. Yani ünsüz değişmesi vardır. O zaman gençler şöyle 3'ü yuvarlak içerisine alalım. Birincisini bulduk. Devam ediyorum.
Besledi. Bak bu mükemmel bir örnektir. Ben hep videolarımda, derslerimde vurguluyorum. Bunun kökü besiden gelir. Besilemek şeklinde. Yani buradaki i düşmüş mü? Düşmüş. Ünlü düşmesi var mı? Var. Artı bıraktık. Peki besledik. Bak burada ne var? Sıfat fiil var. Dik eki var. Peki dik eki yumuşamış mı? Yumuşamış. Yumuşak G olmuş. Dikkat et K sesi. Dolayısıyla gençler ünsüz değişmesi de var. Hemen artıyı bıraktık. Buraya da yani 4'e işaretleyebiliriz. İkincisini de bulduk. Cevap belli ama şimdi 5'e bakalım. Aynılaştırır. Bak aynılaştırır. Burada sadece gençler dır. Dikkat et. Şeyden dolayı benzeşmeye uğramış. Biz buna aynı zamanda ünsüz sertleşmesi diyoruz. Ve gençler D sertleşmiş, T olmuş. Burada bir ünsüz değişimi var ama ünlü düşmesi yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımız 3 ile 4. Nerede bakıyorum? Evet, D şıkkında. 10. soru gelsin. 10. sorumuz diyor ki Tayyip Atmaca'nın bu dizelerinde aşağıdaki durum eklerinden hangisi yoktur? Durum ekleri bak. Belirtme, ayrılma, bulunma, yönelme, ilgi. Hadi bakalım hangisi yok? Gördükçe eleyeceğiz gençler. Mağarama dönüyorum. Bak mağarama nereye dönüyorum? Mağarama. Bak mağarama. Buradaki A nedir? Yönelmedir. O zaman yönelme hal ekini bulduk mu? Bulduk. D'yi sildik. Devam ediyorum. Varsın şehir size kalsın. Yine yönelme var. Elemiştik zaten. Anıları döş cebime doldurarak gidiyorum. Bak neyi doldurarak gidiyorum? Anıları. Buradaki ı nedir? Belirtmedir. Nasıl teyit ederiz? Mesela başına onun sözcüğünü getir. Onun anıları döş cebime doldurarak gidiyorum. Tamamı kurabildik mi? Kuramadık. Onun anıları olmadı. Anlıyoruz ki buradaki ı belirtmedir. Yani gösterme ekidir gençler. Dolayısıyla belirtme var mı? A şıkkında var. Bunu da elemiş olduk. Devam ediyorum. Derviş gibi geçiyorum boş Trabzon caddesinden. Nereden? Caddesinden. Den nedir? Ayrılma hal ekidir. O zaman ayrılmayı da silebiliriz. Çarpıyı attık. Heybemde. Nerede? Heybemde. Bak bulunma hal eki. Bunu da eledik gençler. Devam ediyorum. Gam taşıyorum. Üstüm başım toz içinde. Benden bana şakır şakır bir yağmur gönder Allah'ım. Şimdi gençler burada ilgi eki yok. Cevabımız Edirne. Peki ilgi eki neydi? Mesela gençler bahçenin kapısı deseydim buradaki in ne olacaktı? İlgi eki olacaktı. İlgi eki aynı zamanda tamlayan ekidir. Burada zaten bir belirti isim tamlaması yok. İlgi eki de olmayacaktır. Dolayısıyla gençler bunu bulamadığımız için cevap Edirne.